Herkese merhaba. Bugün size şöyle güzel bir örnekle geldim. Bakın böyle sanki örgünün kalbi var gibi, gözü var gibi çok güzel bir örnekle geldim. Bunu neye benzetirseniz benzetin. Kalbe benzetin, göze benzetin ama güzel bir şeye benzetin. Bence güzel bir şey. Bu Eylül sabahında beni çok uyku tutmadı. En güzeli sizlerle birlikte olmak dedim. Sonra da kalktım. En iyisi bir video çekeyim değerli takipçilerime dedim ve video çekmek için geldim. Bakın örgümüzün yüzü bu. Arkası bu. Şimdi ben size birkaç sıra haroşa ördüm. Oradan göstereceğim. Bakın. Ben şimdi örgünün tersindeyim. Örgümün tersindeyim. Ben haroşayı hep tersten alarak örüyorum. Bu yüzden örgümün tersinden bir sıra düz örgü olarak gideceğim. Birinci ilmeğimi örmeden alacağım. Sonrasını bu şekilde düz örgü olarak sonuna kadar gideceğim. Örneğimiz dört ve katlarından oluyor ama biz dört ve katları yaparken birer tane de kenar ilmek koyuyoruz ya, bunda sadece tek ilmek koyacağız. Yani ben bunu yirmi dört, altı kere dört yirmi dört diye hesapladım. Bir tane de fazladan ilmek verdim. yirmi beş tane ördüm. yirmi beş ilmek başladım. Şöyle sıramızın sonuna geliyoruz. Arkadan hep ters ördük. Çünkü ön yüze düz çık, arkadan hep düz, düz ördük. Çünkü ön yüze ters çıksın istiyoruz. Bu aslında bizim örneğimizin birinci sırası değil, son sırası. Örneği örünce göreceğiz biz bunu. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Bir tane ilmeğimi örmeden alıyorum. Bakın bir ilmeğimi örmeden alıyorum. Sonra üç tane ters yapıyorum. bir, iki, üç ters yapıyorum. İpimi arkaya geçiriyorum. Düz örgü örer gibi alıyorum. Şimdi burada şişimi çıkartmadan bir, iki doluyorum. Bakın nasıl doluyorum ben. Ve benim gibi tutanlar için söylüyorum. Benim gibi tutanlar için söylüyorum. Hani bir, iki yapmıyorum. Öyle değil. Çünkü şu gözlerimin kabarık ve belirgin olmasını istiyorum ben. O yüzden şişimi geçirdim. Düz örgü yapar gibi. Düz örgü zaten burası. Geçirdim. Alttan getirdim ipimi. Doladım bir. Bir daha doladım iki. Sonra birlikte çıkardım. Geldim. bir, iki, üç tane ters ördüm. Tekrar geçirdim şişimi düz örgü gibi. bir, iki, doladım, çıkardım. üç tane düz, ters, üç tane ters. Sonra bir ve iki. bir, iki, üç tane ters. Tekrar geçirdim. Düz örgü olarak bir ve iki. Doladım. üç ters, bir ve iki. Çıkarttım. Şimdi sonda üç ilmeğim ve bir tane de kenar ilmeğim, dört tane ilmek kaldı. Burayı da dört tane ters olarak örüyorum ve sıramın sonuna geldim. Şimdi örneğimin arka yüzündeyim. Örgümün arka yüzü burası. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Arkadan gelen üç tane düzü örüyorum. iki, üç. İpimi öne geçiriyorum ve bu doladığım ilmeklerim vardı ya, işte bakın o doladığım ilmeği boşa aldım. Boş. Tekrar ipimi arkaya geçiriyorum. bir, iki, üç tane ördüm. İpimi öne geçirdim. Doladığım ilmekleri şişten çıkardım. Uzun bir ilmeğim oldu. bir, iki, üç tane getirdim. Öne ve ilmeğimi çıkardım. Kocaman kocaman ilmeklerim oldu. bir, iki, üç. Doladığımız ilmeği, bakın buradaki dolamayı kısa yapmışım. İlmeğim kısa oldu. O yüzden size böyle hani iki kere kocaman dolayalım diyorum. İlk o gözlerimizin büyük olması için, daha belirgin olması için.
Öne geçirdim. Bu şekilde ördüm. dört tane de düzümü ördüm kenarda. Çevirdik. Şimdi ön yüzde her şeyi gördüğümüz gibi örüyoruz. Ön yüzdeyiz. Her şeyi gördüğümüz gibi örüyoruz. iki, üç, dört tane ters. Geriye aldım. Bu ilmeğimi bir tane düz. bir, iki, üç ters. İlmeğimi geri aldım. Bir tane düz. bir, iki, üç. Şöyle aldım. Düz. bir, iki, üç ve düz. Böyle bir görüntümüz oldu şimdilik. Daha örneğimiz bitmedi tabii ki. Örneğimiz bitince çok tatlı bir şey olacak yine. Şöyle bir, iki, üç, dört. İşte bu. Şimdi arkaya döneceğiz. Örgümün arkasına döndüm. Bakın. Arkası da böyle şimdilik. Birinci ilmeğimi örmeden alıyorum. üç tane düzüm var. O üç tane düzü örüyorum. Sonra buradaki bir ilmek tersimi ters olarak örüyorum. Tekrar ipimi arkaya aldım. bir, iki, üç düzümü ördüm. Tersi ters örüyorum. bir, iki, üç düzümü ördüm. Ters, bir, iki, üç. Bir ters, bir, iki, üç. Bir ters, bir, iki, üç. Kenardakiyle dört. Şimdi ön yüze dönelim. Ön tarafa döndük. Buradaki gözlerimiz belirginleşmeye başladı ama biz bunu şimdi daha belirgin yapacağız. Ne yapıyoruz? Kenardaki ilmeği örmeden alıyorum. bir, iki, üç tersimi yapıyorum. İlmeğimi arkaya geçiriyorum ve burada büyük ilmeğimin gözü var. Bakın büyük ilmeğim, yani bir, iki iniyorum aşağıya.
Bu büyük ilmeğimin içine batıyorum ve oradan bir ilmek alıyorum. O aldığım ilmeği getirip bu şişime takıyorum. Sonra ikisini beraber biraz da şöyle ipimi sıkılaştırarak, oranın biraz sıkı olması gerekiyor, daha belirgin olsun diye alıyorum. Şimdi üç tane, bir, iki, üç tane tersim var. İlmeğimi geri aldım arkaya. Buradaki büyük gözün içine, şu büyük ilmeğin içine batıyorum. Oradan bir ilmek çıkardım. Onu sol şişime taktım. Sonra ikisini birlikte düz örgü olarak ipimi de sıkıştırarak, onu alırken de ipimi sıkıştırıyorum ve şu şekilde belirginleştiriyorum. Çok eğlenceli bir örgü. Sadece o dolamalarına biraz dikkat etmek gerekiyor. Yani çok kısa olmaması gerekiyor dolamaların. Şöyle ikisini beraber çekiyorum. bir, iki, üç. Büyük gözün içine düz örgü olarak ipimi arkaya aldım. Bakın ipimi arkaya aldım. Büyük gözün içine batıyorum. Onu sol şişe geçirdim. İkisini birlikte aldım. Bunda yanılmak çok mümkün değil. Zaten eliniz alışınca da her şey kolay. Ben kahverengi de de çok sevdim. Mavide de güzel oldu. Kahverengi de büyükler için örebiliriz. Mavide de ben bebek örgüsü de olabilirim dedi sanki bize. Şimdi geçelim arka tarafa. Demiştim ya, şurada bir sıra hep düz ördüğümüz zaman aslında bu örneğimizin son sırası diye. Şimdi bakın burada arka tarafta bütün ilmeklerimizi düz öreceğiz. Yüze ters çıksın. Bütün ilmeklerimizi düz öreceğiz. Bu da bizim örneğimizin son sırası. Sonuna kadar e, düz örgü olarak gideceğiz. Bu arada İstanbul'da yaşanan e, sel felaketi için bütün yaşayanlara da ülkeme de geçmiş olsun diyorum. Çok büyük acılar yaşadık yine. İnşallah yaralarımız kolay sarılır. Hep birlikte bir daha da öyle felaketler görmeyiz. Yağmur bekliyoruz. Felaketle geliyor. İnşallah bir daha böyle felaketler görmeyiz. Herkese geçmiş olsun. Ülkeme geçmiş olsun. Yakınlarını kaybedenlere de Allah sabır versin. Geldik sıramızın sonuna.
Bir örneğimizi tamamladık. Bu şekilde. Bakın bir örneğimizi tamamladık. İkinci örneği kuralım mı şimdi? Bu bitti. Şimdi ikinci örneği kuruyoruz. Bir tane örmeden aldık. Bir, iki, üç. Arkaya alıyorum. Şimdi şuradaki zaten bakın bu büyük gözü takip eden ilmek bizim e, kılavuzumuz o. Büyük gözü takip eden. Zaten örnekte yanılmak da e, birazcık zor çünkü aralarında hep üç tane ters var. Buradaki ilmeği ipimizi arkaya aldık. Buradaki ilmeğin içinden geçirdik şişimizi. Ne yapıyorduk? bir, iki doladık. Şimdi ikisini beraber çık, oradan çıkarttık onu. bir, iki, üç. Tekrar ipimi arkaya aldım. bir, iki doladım ve ilmeğimin içinden çıkardım. İpimi öne aldım. bir, iki, üç. Arkaya aldım. bir, bir, iki. Doladım ve beraber çıkardım. bir, iki, üç. bir, iki doladım ve bir düz örgümü ördüm. İpimi öne aldım. bir, iki, üç. Tekrar ipimi arkaya aldım. Buraya ip geçirdim şişimi. bir, iki doladım. Şimdi kenardaki dört taneyi örüyorum. Arka sıradan gelirken o doladığımız e, ilmekleri açacağız. Şimdi o doladığımız ilmekleri bir açalım birlikte. Şimdi o ilmekleri açalım. Videomuzu da artık yavaş yavaş sonlandıralım. Şöyle bir, iki, üç tane kenar ilmeğimden sonra üç tane düzü ördüm. İpimi bakın buraya getirdim ve çıkardım. Boşalttım yani o ilmeği. bir, iki, üç tane ördüm. Şu şekilde boşalttım. bir, iki, üç. İpimi öne geçirdim. Doladığım ilmekleri boşalttım.
İpimi öne geçirdim. Doladığım ilmekleri boşalttım. Tekrar ipimi arkaya alayım. üç tane düz öreyim. iki, üç. bir, iki, üç. Kenara beraber dört. Evet. İşte bu kadar. Çevirdik. Şimdi ne yapacağız bu sırada? Burayı takip ederseniz onu yapacaksınız zaten. Bu sırada üç tane kenarla beraber dört, bir düz, üç ters, bir düz, üç ters, bir düz olarak gideceğiz. Gördüğümüz gibi öreceğiz bütün ilmekleri. Arkadan gelirken yine gördüğümüz gibi öreceğiz ve sonuç böyle güzel, tatlı bir örgü olacak. Hepinizin ellerine sağlık şimdiden. Bu videomuzu burada bitirelim. Daha güzel nasıl olabilir diyelim. Daha güzel şeyler hep bize gelsin. Kısmetiniz de, şansınız da bol olsun. Sizleri seviyorum. Daha güzel nasıl olabilir?